Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Bake Coin'i inceleyerek, bake Coin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca, bake Coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. BakeSwap, kullanıcılara kripto varlıkları alıp satma imkanı sunan bir platformdur. BakeSwap aynı zamanda kullanıcıların sahip oldukları kripto paralarla farklı işlemler yapabileceği gelişmiş bir altyapıya da sahiptir. Bake ekosistemi Binance Smart Chain üzerinde çalışmaktadır ve merkeziyetsiz bir yapıya sahiptir. Bake B N B havuzu sayesinde ise kullanıcılar, diğer platformlardan on kat daha fazla ödül kazanabilme imkanına sahip olmaktadır. BakeSwap platformunu, Smart Chain tabanlı bir otomatik piyasa yapıcı olarak tanımlayabiliriz. Bake platformunun tıpkı Polkadot ekosistemi gibi likidite havuzları sunması, bu platformun merkeziyetsiz bir borsa olarak faaliyet göstermesine olanak sağlamaktadır. Bake Coin toplam arzı iki yüz doksan milyondur ve bu arzın yüz doksan üç milyonu dolaşımda bulunmaktadır. iki bin yirmi bir yılı boğa sezonunda sekiz dolar kırk sekiz sent zirve fiyatına ulaşan bake Coin, iki bin yirmi iki Mayıs ayında on sekiz sent seviyesine kadar sert bir düşüş gerçekleştirmiştir. Bitcoin ve altcoin'lerde düşüş trendinin devamı durumunda on iki sent majör destek alanıdır. Piyasalarda olası bir çöküş durumunda fiyatın bu seviyede tutunmasını beklerim. Kripto piyasasında toparlanmaların görülmesi durumunda ise yirmi sekiz sent, elli iki sent ve altmış altı sent seviyeleri kısa vadedeki hedeflerimdir. Fiyatın altmış altı sent üzerinde tutunması ise Bake Coin'i orta vadede bir dolar yirmi beş sent majör direnç hattına ulaştıracaktır. Bu seviye ana trendin yönü için oldukça önemlidir. Orta vadede bu seviye aşılamaması, bake Coin için yeniden bir düşüş trendine girdiğimizin göstergesi olacaktır. Ancak bu seviye aşılırsa bir dolar altmış sent, iki dolar kırk sent ve üç dolar otuz sent seviyeleri orta vadede takip edeceğim önemli seviyelerdir. Bu belirttiğim seviyelerin geçilmesi ise Bake Coin'in, dört dolar altmış sent, beş dolar seksen senti de aşarak, on dolara kadar uzanabilecek bir yükseliş yaşamasına fırsat sunacağını düşünüyorum. Kullanıcılarına sunduğu likidite havuzlarıyla yüksek oranlarda kar etmelerini sağlayan BakeSwap platformunun sürdürülebilir bir sisteme sahip olduğunu ve geleneksel borsalara önemli bir alternatif sunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle Bake Coin'i, çok fazla risk almadan uzun vadeli yatırım yapılabilir bir proje olarak görüyorum. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.